Herkese merhaba. Bugün ev yapımı çikolata sos hazırlıyorum. Bu tarifi yaptıktan sonra hazır çikolata sos almayacaksınız. iki su bardağı sütün içerisine üç yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kakao ilave ettim. bir silme yemek kaşığı da un. Bunları güzelce çırpıp pürüzsüz bir kıvam alıyor, almasını sağlıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Daha sonra tenceremi ocağın üzerine aldım ve sürekli karıştırarak e, kaynatıyorum. Güzelce böyle kaynayacak, göz göz olacak. Birazdan zaten göreceksiniz. Bakın tam anlattığım noktadayız. Bu şekilde biraz kaynatın. Böyle çok uzun uzun kaynatmanıza gerek yok bu arada. altmış gram çikolata var. Çikolatamı ekledim. Bir tatlı kaşığı da tereyağı. İçerisinde bunlar eriyene kadar da güzelce karıştırıyorum. Bu arada sosum e, soğuyana kadar ara ara gelip geçtikçe karıştırın ki kabuk bağlamasın üzeri. Bakın böyle karıştırmaya devam ediyorum. Şu anda çok sıcak. Böyle soğuyunca tam e, kıvamını alacak. Hazır. Bakın şimdi boşaltırken de kıvamını zaten göreceksiniz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Muhteşem bir lezzet. Tam ölçüdür. Garanti. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Şöyle bakın bir kaşıkla da göstereyim yine kıvamını. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretinizi açarsanız da eklediğim videolardan hemen haberiniz olacaktır.